Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ormanın birinde yaşayan farklı hayvanlar varmış. Bu hayvanlar gerçekten çok farklıymış. Mor filler, büyük karıncalar, küçük aslanlar, mavi köpekler, yeşil kediler. Hepsi olması gerektiğinden farklı hayvanlarmış ama bu hallerine alışmışlar ve artık hiç yadırgamıyorlarmış. Bu farklı ormanda bir de bilge bir kaplumbağa yaşarmış. Bu kaplumbağa tüm soruların cevaplarını bilir, hayvanların sorunlarına çözüm bulurmuş. Ayrıca bilge kaplumbağa bütün hayvanlar tarafından çok sevilir ve sayılırmış. Günlerden bir gün bu farklı ormana bir tavşanın yolu düşmüş. Tavşanın adı Tavşan Pofuduk'muş. Pofuduk yaşadığı ormandan çok sıkılmış. Evini başka bir ormanda kurmaya karar vermiş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Sonunda bir ormanın girişine gelmiş. Bu orman farklı hayvanların yaşadığı ormanmış. Tavşan ormana girerken onu girişte aslanlar karşılamış. Pofuduk aslanları görünce çok şaşırmış. Çünkü onlar olması gerektiğinden farklıymış. Pofuduk kendisini tutamamış ve gülmeye başlamış. Ama aslanların utangaç bakışlarını fark edince hemen kendisini toparlamış. Özür dilerim demiş. Aslanlar ise bir şey diyememiş çünkü onlar da şaşkınmış. Bu tavşan normal bir tavşanmış. Onlar gibi değilmiş. Pofuduk, ben yaşadığım ormandan çok sıkıldım. Artık burada yaşayabilir miyim? Diye sormuş. Aslanlar düşünmüş, taşınmış. Bu karar orman halkının ortak verdiği bir karar olması gerektiğine inanmışlar. Ve herkese haber vererek Bilge Kaplumbağa'nın evine gitmişler. Bilge Kaplumbağa, öncelikle ormanımıza hoş geldiniz. Burası bütün hayvanların ormanı. Herkes ormana yerleşmekte özgür, demiş. Bilge Kaplumbağa'nın bu sözlerinden sonra hayvanlar itiraz etmiş. Mor fil, ya bizim farklılıklarımıza dalga geçerse? Diye söze girmiş. Bilge Kaplumbağa tam söze girecekken Pofuduk, düşüncelerinizde haklısınız. Sizi ilk gördüğümde şaşırdım ve tepki verdim. Evet, haklısınız. Ama bu sizinle dalga geçeceğim anlamına gelmez. İnsanlar birbirlerinin farklılıklarına saygı duyuyor da hayvanlar neden duymasın? Ben sizin bütün farklılıklarınıza saygı duyuyorum, demiş.
Pofuduk'un bu sözleri hayvanları çok duygulandırmış. Onları yadırgamayan biriyle tanıştıkları için çok mutlu olmuşlar. O günden sonra farklı ormanda dostça yaşamaya başlamışlar. Masal da burada bitmiş.